Evet, bir video.
Herkese selamlar ve saygılarımı sunuyorum. Uzun zamandır Gökçek ürünlerini kullanıyorum. Hepsinden memnunum. İlk olarak şahtere seti kullandım. Tabi bunlar içerisinde sıvı ekstraktlar da vardı. Onlar on beş günlük süre içerisinde bitiyor. Safra kesesi taşı için şahtere kapsül, enginar ve sıvı ekstraktları set olarak aldım ve kullandım. Memnunum. Safra kesesi taşım on dokuz milimetreydi. En son ultrasonda on beş milimetreye düştü. İnşallah daha da eriyerek küçülecektir. Karaciğeri temizliği için enginar kapsül, deve dikeni kapsül kullanıyorum. Diş eti çekilmeleri için ada çayı, ekinezya, Afrika sardunyası tabletini kullanıyorum. Hepsinden memnunum. Ee, daha sonra değişik rahatsızlıklar oldu. Örneğin ayak parmaklarımda mantar oluştu. Kordisep kapsül kullanıyorum. Ee, küçük kaşıntılar vardı, egzama. Karamık kapsülü aldım. Hamamelis aldım. üç haftadır kullanıyorum. Şikayetlerimde azalma oldu. İbrahim Bey'e teşekkürlerimi sunarım. Herkese
Oo, maşallah çok güzel. Safra taşı küçülmeye başladı diyor. Yeni kullan, iki üç haftadır kullanıyor zaten. Düzenli kullandım, bir iki ayda bir şey kalmaz.